Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler hmm, bakalım ben ne animasyonu yapacağım. Onayla bilgi vereceğim. Hani gündemde bayağı bayağı ses çıkar. yirminin korkulu kabusu insana bulaşıyor. Bu yüzden hayvanlarınızı te, neresini temizleyebiliyorsanız oraya yoğun bir şekilde, çünkü hantavirüs bir kişi öldürmüş Çin'de. Buradan Drawing Cartoons ikiye gidiyoruz. Hmm. Böyle masum bir video olacak. Diğerleri gibi masum masum animasyon. Hmm. Arkadaşlar koronavirüs vücuda solunumla girdiğinde eğer hmm, eğer vücuda e, şeyle girdiyse neydi? Solunarak girdiyse solun ilk olarak solunum yerine yer, solunum yerlerine yerleşir. Solunum yerlerinde e, bir hücreye bula ay işte bir hücreye bulaşır. E, işte orayı orada bir hücreye D N A'sını verir. D N A hücreye gider ve orada o kadar iyi saklanır ki e, hücre başlatamaz ve hücre virüsün her dediğini yap, yapmak için programlanır. Virüs der ki çok benden çok sayıda üret, hücre de aynı şeyi yapar. Sonra hücre patlar ve etrafa bir sürü virüs saçar ve o virüsler de aynı şekilde diğer hücrelere ya, hücrelere aynı şeyi yapar. Bağışıklık sistemimiz de buna karşılık vermek için e, e, bir adını bilmediğim bir hücre var. Böyle virüsü tutuyor. Böyle virüs içine hapsoluyor. İşte rengi şeffafa benziyor. Biraz maviye de benziyor. Griye de benziyor. İşte o hücreler gidiyor. O savaş alanında ne gördüyse ne, ne gördüyse içine hapsedip yok ediyor. Çünkü aşı olmadın, daha aşısı yok. Ve ama şöyle bir sıkıntı var. Hüc, hücren şey o o savaşan o şeffaf renkteki hücre var ya, o da bir hücre olduğu için koronavirüs ona da bulaşır ve ona da öyle şey yapar işte, bilmiyorum, ona da bulaşır. Böyle yalnız şöyle bir şey var. Bağışıklık sistemimizi yenmek de çok zordur. Ee, bağışıklık sistemimizin virüse karşı galip gelmesi de çok zordur. Bunu baştan söylüyorum. Evet. Ee, sonra da bu işte bu virüs, ha bu arada korona kapan kişilerde genelde zatürre denen bir şey ortaya çıkar. Bir belirti. Zatürre kısaca akciğerin iltihapla dolması. Böylece kişi nefes darlığı yaşayabilir ve solunum cihazına ihtiyaç duyabilir. Şöyle bottle flip yaptıracağım. Böyle bırak. Ya gene mi birleştin ya? Dün dün dün. Evet. Hmm, korona ile bir e, söyleyeceklerim bu kadardı. Hmm, belki de başka şeyler var yapıyordur, vardır. Ve hastaların çoğu bunu atlatır ama bazıları atlatamayabilir. Virüsü yenmek için ilk önce hijyenimize e, dikkat etmeli ve koronayı kapmamalıyız. İkinci yapabileceğimiz şey ise çok e, çok değil de böyle bol bol vitaminli, proteinli. Ha, bu arada protein vücutta hücre yenilenmesi sağlar. Bu yüzden tavuk çorbası iyi gelir. Özellikle yoğurt gibi mayalı ürünlerde bol bol protein bulunur.
E, prebiyotik ise e, dut mu, dutta falan bazı meyvelerde ve sebzelerde bolca bulunur. Ve e, sumak gibi bazı şey e, bazı sumak neydi ya? İşte sumak gibi bazı şeylerde bol bol prebiyotik bulunur. Prebiyotik probi, prebiyotik e, bir bakteridir. Vücuda girdiğinde vücut için çok sağlıklıdır. Faydalarını pek bilmiyorum. Biliyorsam da unuttum. Unuttum. Hatırlamıyorum. İşte hmm, bu bol bol vitaminli şeyli ürünler tüketmeli. Sağlıklı beslenmeliyiz. Tavuk, yoğurt, süt, balık. Bunlarda bol bol protein, protein bulunur. Ha, yarasa mıydı o? Yarasa mıydı yoksa bir kelebek miydi? Bilmiyorum. İşte vücuda girer. Girdi işte. Ay kafam karıştı. İşte bunları besle, bunlarla beslenin. Ee, ve hijyeninize de çok dikkat edin. Helikopter böceğine benzer bir şeymiş bu arada. Çok dikkat edin. Ee, sosyal mesafeyi koruyun. Ma- dışarıda hep maske takın. En iyi koruyan maskelerden şey yapın. Ama şunu bilin ki hiçbir maske yüzde yüz korumaz. Hastane maskeleri bile yüzde yetmiş koruyor virüsten. Bu yüzden önlemleri şey yapmayız. Ama diyelim ki virüsten yüzde yüz koruyan bir maskeniz var. Bak elektronik bir maske vardı herhalde, o yüzde yüz koruyor. Ama siz ağzınıza bir şeyde dokunmak zorunda kaldığınızda, dokunduğunuzda işte ağzınıza falan yüzünüze korun maske taksanız artık ne olur, takmasanız gene bulaşır. Ha bu arada kullandığınız bir maskeyi bir daha asla kullanmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saydı, son sondaki saydıklarıma e, uyun. Ben bir animasyonumu izleyeyim. Daha uzun olabilirdi.